Evet arkadaşlar, iç kuvvetlerle başlıyoruz. Bu oluşumların tamamı olayların hangileri ile tanımlanmaktadır diyor. Regresyon ve transgresyon yer kabuğu hareketleriyle oluşan deniz seviyesi ile kara yüksekliğinin değiştiren olaylardır. Denizin gerilemesi, denizin ilerlemesi. Bu oluşumların tamamı olayların hangileriyle tanımlanır? Arkadaşlar biz bu olayların tamamına kıta oluşumu yani epirojenez diyoruz. Epirojenez. Dolayısıyla hangisiyle tanımlanır? Epirojenezle, yani <clears throat> bizim cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 4. jeoloji zamanında meydana gelen olaylar arasında gösterilemez? Tamam. Şiddetli soğuma sonucunda Türkiye'deki buzulları dağların 2200-2400 yüksekliğe kadar alçalması. 4. jeoloji zamanın başlarında buzul çağı yaşanmıştı. Doğru. <clears throat> İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması 4. zaman. İlk uygarlıkların ortaya çıkmaya başlaması bu zamanın sonunda günümüz iklim koşullarına geçiyor ve ilk uygarlıklar ortaya çıkıyor. Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarının oluşması arkadaşlar. Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarının oluşması 3. zamandır. 3. zaman yani tersiyer dönemindedir. Dolayısıyla 4. zaman Kuaterner döneminde değildir. Ege karasının çökmesiyle Ege Denizi'nin oluşması 4. zaman, bizim cevabımız D seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Yukarıdaki dünya haritası üzerinde gösterilen levhaların sınırlarında aşağıdakilerden hangisi görülemez, gözlenmez? Arkadaşlar daha önce dünya tek bir kütleydi ve buna biz Wegener Pangea adını vermişti. Daha sonra parçalamayla birlikte günümüz kıtaların oluşumuna ne yapmıştır? Neden olmuştur. Dünya haritası üzerinde gösterilen levhaların sınırları aşağıdakilerden hangisi gözlemlenmez diyor. Arkadaşlar <clears throat> yeni kıtalar bu kalsın arkadaşlar. Sıra dağlar oluşur. Burada, şurada sıra dağlar var. Depremler meydana gelir. Levha sınırlarında arkadaşlar depremler oluşur. Sıcak su kaynakları, depremler, fay hatları ve sıcak sular birbirleri paralellik gösterir. Yanardağlar oluşur. Levhaların birbirinden uzaklaşması ya da yakınlaşması sonrası yeni kıtalar, bizim cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Levha hareketi yeryüzünün ana şeklini almasına önemli bir yere sahiptir. Buna göre ülkemizde yeryüzündeki başlıca 7 büyük levhanın hangilerinin karşılaşması sonucunda sıkışarak yükselmiştir? Arkadaşlar iki tane levha Türkiye'yi sıkıştırmaktadır. Güneyde Afrika levhası, Kuzeyde ise dünyanın en büyük levhası olarak kabul edilen Avrasya levhası. Ülkemiz bu iki levha sınırında ve bu iki levha arasında kalmaktadır. Dolayısıyla güneyde Afrika levhası sıkıştırıyor, kuzeyde ise Avrasya levhası. İki levhanın sıkıştırması sonrası Türkiye toplam ne oluyor? Yükseliyor. Dolayısıyla bizim cevabımız burada B seçeneği, Afrika ve Avrasya levhalarının arasında kalmasıdır diyoruz. Okyanusal ve kıtasal levhanın karşılaşması sonucunda aşağıdakilerden hangisi gözlenmez diyor. Daha yoğun olan okyanusal levha kıtaların altına dalar. Doğru. Levhaların arada sıkışan bölümleri yeni dağları oluşturur. Dağlar oluşur. Arkadaşlar büyük okyanuslar oluşur. Büyük okyanuslar bu olay sonucunda oluşmaz. Bizim cevabımız C seçeneğidir. Çarpışan levhanın sınırlarında çok değişik derinliklerde depremler meydana gelir. Doğru. Levhaların karşılaşmasında yüzeye çıkan magma okyanus tabanındaki yanardağları oluşturmaya başlar. Bu da doğru. Bizim cevabımız burada C seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tektonik depremler yer kabuğundaki kırık hatlar boyunca oluşan yer hareketleri sonucunda meydana gelen titreşimlerdir. Dünyanın jeolojik yapısı göz önüne alındığında aşağıdaki ülkelerin hangisinde tektonik depremler görülme olasılığı daha azdır diyor. Arkadaşlar aslında diyor ki hangisinde deprem daha azdır diyor. Japonya genç oluşumludur. Deprem fazla ki depremin başkentidir arkadaşlar. Hindistan fay hatları fazla, İran fay hatları fazla, Afganistan fay hatları fazla fakat burada Norveç arkadaşlar masif bir arazidir. Masif arazi olduğu için deprem riski burada nedir? Azdır. Dolayısıyla tektonik depremler İskandinav Yarımadası'nda bulunan Norveç'te görülmez arkadaşlar. Bizim cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Yer şekilleri iç ve dış kuvvetlerin ortak eseridir. İç kuvvetler enerjilerini yerin merkezinden alan yapıcı bir etkiye sahip olan kuvvetlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kuvvetlerin etkisi ile oluşmuştur? Arkadaşlar iç kuvvetler biliyorsunuz depremdir, seizma, volkanizmadır, orojenezdir yani dağ oluşumudur. Bir de epirojenez yani kıta oluşumudur. İç kuvvetleri biz ne yapıyoruz? Dörde ayırıyoruz. Peki hangisi iç kuvvetlerin etkisiyle oluşmamıştır diyor. Özür dilerim, İç kuvvetlerin etkisiyle oluşmuştur diyor. Bakalım. Delta ovalar arkadaşlar akarsu dış kuvvettir. Kırıklı dağlar arkadaşlar horst ve grabenlerdir. Bunlar dağ oluşumu yani orojenezdir. İç kuvvettir. Yeraltı mağaralarının oluşması arkadaşlar yerin karstik özellikte olması ve yeraltı suyu ile ilgili olan bir durumdur. Buzullar dış kuvvet. Heyelan set gölleri arkadaşlar dış kuvvettir. Burada kırık dağların oluşması iç kuvvettir. Hangisini örnektir diyor. Cevabımız B seçeneği olacak diyoruz.
Aşağıdaki haritada dünyadaki sıcak su kaynaklarının dağılışı verilmiştir. Arkadaşlar, sıcak su kaynaklarının dağılışı ile volkanizma ve deprem yani fay hatları dünya üzerinde paralellik gösterir. Bu bölgelerin ortak özellikleri faktörlerin hangilerinde yer alır diyor. Bir kere bahsedilen bol yağış almalarıyla ilgisi yok. Nüfus yoğunluğunun fazla olması. Arkadaşlar sıcak su kaynakları neye paralellik gösterir? Fay hatlarının yaygın olması. Birinci zaman arazilerin fazlalığıyla bununla bir ilgisi yok arkadaşlar. Bu masif arazilerdir. Aksine azdır. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olacak? 3 yani B seçeneği diyoruz. Farklı yoğunluğundaki yer kabuğu parçaları manto üzerinde dengeli bir şekilde durur. Bu yer kabuğu parçalarının veya levhaların dengeli bir şekilde durmasına izostatik denge denir. Eğer izostatik denge bozulursa epirojenik yükselme ve alçalmalar gerçekleşir. Yani kıta oluşur. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye'de görülen epirojenik faaliyetlerinden değildir diyor. Güzel bir soru. Çukurova'da özellikle Seyhan ve Ceyhan akarsularının taşımış olduğu alüvyonları biriktirmesi ile sonucu arkadaşlar Çukurova giderek ağırlaşmakta ve çökmektedir. Çökme ve yükselme varsa bu kıta oluşumudur. Dolayısıyla bu kıta oluşumuna örnektir. Bazı bölgelerdeki kıyı çizgilerin değişmesi ve kıyıda taraçaların oluşması bu regresyon ya da transgresyon yani kıta oluşumuna örnektir. Anadolu Yarımadası'nın yükselmeye devam etmesi yine yükselme kıta oluşumudur. Ergene Havzası'ndaki birikmelerden dolayı çökmenin yaşanması yine kıta oluşumuna örnektir. Türkiye'nin batısında yer sarsıntılarının devam etmesi arkadaşlar bu fay hattıdır. Yani bu depremdir. Bu kıta oluşumuna örnek değildir. Bizim cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Aşağıdaki kırık dağların oluşumu gösterilmiştir. Bu yer yapısıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar kırılma sonrası yüksekte kalan yere horst, alçalan kısma ise graben adı verilir. Yine burası bir nedir arkadaşlar? Horst'tur. Bu yer yapısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci zaman arazileri görülür. Arkadaşlar birinci zaman arazilerde horst ve grabenler oluşmaz. Bunlar masif arazidir. Çünkü horst ve graben faylanma sonucunda oluşur. Masif arazilerde yani birinci zamanda oluşan arazilerde fay hattı yoktur. Hangisi söylenemez? A seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Diğerlerine de bakalım. Sıcak su kaynakları görülür, doğru. Deprem olasılığı yüksektir, doğru. Horst ve grabendir, doğru. Sert kütlelerin kırılmasıyla oluşur, bu da doğru. Bizim cevabımız burada A seçeneği birinci zaman arazilerinde görülür, yanlıştır arkadaşlar.
Doktor Faruk Noyan'ın bilgisayar destekli arkadaşlar, Faruk Noyan deyince bizim aklımıza Tetis Denizi. Tetis Denizi ya da daha önceki ismi Tetis Okyanusu. Devam ediyoruz. Destekli haritalar laboratuvarların bir köşesinde alelada bir kutu içerisinde 14 jeolojik harita var ve 1 kilogram ağırlığındadır. Fakat bu mütevazi kutu dünya coğrafyasının son 250 milyon yıllık serüvenini anlatıyor. Serüvenin kahramanı ise bir okyanus, şaka değil, halen çıkarıp kullanmakta olduğumuz petrolle yataklık etmiş olan tropikal bir okyanus bu. Fakat kapanmasıyla birlikte sadece birer iç deniz olarak günümüze ulaşan Akdeniz, Karadeniz ve Hazar Denizi dışında ondan kalan başka hiçbir canlı hatıra yok diye tanımladığı okyanus adı aşağıdakilerden hangisidir? Demin de söylediğim gibi Tetis Denizi arkadaşlar, yani C seçeneği olacak diyoruz. Kömür çok miktardaki bitkisel maddenin havasız bir ortamda ve basınç altında değişmesi sonucunda oluşan bir kayaçtır. Buna göre kömür aşağıdaki kayaç türlerinin hangisine bir örnektir? Bitkisel madde diyor değil mi arkadaşlar? O zaman bu nasıldır? Organik tortuldur. Dolayısıyla organik tortul kayaçlara bir örnektir diyoruz. Devam ediyoruz 13. soruyla. İnsanlar ilk çağlardan beri kayaçları kesici ev aletleri, süs eşyaları, kapkacak ya da mesken yapımı gibi çok farklı alanlarda kullanmışlardır. Buna göre aşağıdaki kayaç ve kullandığı alan eşleşmeleri hangisi yanlıştır? Granit ve andezit zemin yapısı ya da zemin kaplama, sünger taşı inşaat yapımı, jips alçı yapımı, obsidyen pencere yapımı, kalker inşaat yapımı. Arkadaşlar bu soruyu geçiyoruz. Dünyanın iç kısmında akışkan halde bulunan magmanın yer kabuğundaki... Niye geçiyoruz arkadaşlar? Çünkü bunlar hepsi doğrudur. Bundan dolayı geçiyoruz. Dünyanın iç kısmında akışkan halde bulunan magmanın yer kabuğundaki çatlak, yarık ve kırık hatlardan yeryüzüne çıkmasıyla volkanizma denir. Buna göre aşağıdaki alanların hangisinde volkanik faaliyetlere rastlanmaz diyor. Arkadaşlar volkanik faaliyetlere rastlanmaz diyor ise biz masif bir arazi arayacağız. Yani yaşlı bir arazi arayacağız. Yani birinci zamanda oluşmuş olan bir arazi arayacağız. Orada volkanizma nedir? Yoktur arkadaşlar. Kuzey Buz Denizi ve çevresi, Atlas Okyanusu ve çevresi, Hint Okyanusu ve çevresi, Akdeniz Okyanusu ve çevresi, Büyük Okyanus ve çevresi. Dünyada volkanizmanın en fazla olduğu Büyük Okyanus ve çevresidir. Akdeniz'de de var, İspanya ve İtalya. Hint Okyanusu ve çevresinde de var arkadaşlar. Atlas Okyanusu'nun ve çevresinde de var ama Kuzey Buz Denizi ve çevresinde ne yoktur arkadaşlar? Volkanizma yoktur diyoruz. Evet, İç Kuvvetleri birinci testi ya da testini bitirmiş olduk. Bir dahaki teste